Merhaba arkadaşlar, iOS 11'in ikinci beta sürümü ile birlikte karşınızdayız. Şimdi iOS 11'de neler yeni, iOS 10'dan farkları neler, bunları inceleyeceğiz. Aslında ilk farkı şöyle anlatayım ben size. Bildiğiniz gibi iPhone'larda ekran kaydı videosu alınamıyordu. Bunun için ben bir araştırmaya başladım. Daha önce AirShou ve AirRecord programı ile birlikte ekran görüntüsü alıyordum. Fakat AirShou yasaklandı. Şimdi onunla da alamıyoruz. AirRecord diye bir uygulama var. Şurada görebileceğiniz üzere göstereyim. Bu uygulamada da görüntü geride, ses ileride falan gidiyor. Saçma sapan, tam senkronizasyon sağlayamıyorduk. Ben bunu Google'dan araştırırken falan gözüme iOS 11'in beta sürümü takıldı. Bununla birlikte artık ekran kaydı alınabiliyordu. Ben de sırf bu nedenle iOS 11'i indirdim. Hazır indirmişken de farklılıkları sizinle birlikte keşfedelim istiyorum. Şimdi ekran kaydından başlayalım. Bu nasıl oluyor? Bildirim ekranını aşağıdan yukarı doğru açtığımda gördüğünüz gibi farklı bir bildirim ekranı var. Şurada kırmızı, en alttan ikinci sırada kırmızı bir buton görüyorsunuz. Buna dokunduğunuzda ekran kaydınız başlıyor. Fakat şimdi ben buna tekrar basamıyorum, ekran kaydı durmaması için. Bunun dışında bildirim ekranına girmişken bildirim ekranından incelemeye başlayalım. En üstte solda gördüğünüz gibi yeşil bir hücresel veri var. Sonunda iOS 11'e hücresel veriyi buradan yönetme seçeneği geldi arkadaşlar. Bunu şu şekilde kapatıp açarak hücresel veriyi aktif ve deaktif edebiliyorsunuz. Bunun dışında oradaki ayarlar kısmına sertçe bastığımda uçak modu, Bluetooth, kişisel erişim noktasının yönetim tuşları da buraya eklenmiş vaziyette. Yanda iPhone müzik var. Buradan da müziklerinizi yönetebilirsiniz. Benim telefonda hiçbir müzik şu an yüklü olmadığı için bunu test edemiyorum nasıl çalışıyor. Ekranı ters çevirme aktif deaktif, rahatsız etme modu buradan yönetilebiliyor. Ekran parlaklığını bu şekilde artırıp azaltabiliyorsunuz. Bunun dışında ses kısma yine aynı şekilde buradan yönetebiliyorsunuz. El feneri var. Şu şekil bastığımda şu anda fener açık pozisyonda. Kapatalım. Sertçe bastığımda ise kademeli bir şekilde ışığın yoğunluğunu artırıp azaltabilmektesiniz. Bunu da kapatalım. Buraya arkadaşlar gördüğünüz gibi alta simgeler eklenebiliyor. Bunu da ayarlardan Denetim merkezine giriyorsunuz. Denetim merkezinde denetimleri özelleştir diyorum. Burada birkaç tane daha, hatta hepsini ekleyelim. Nasıl göründüğüne bir bakalım hep beraber. Tekrar ana ekrana döndüğümde şu şekilde buraya geliyor hepsi arkadaşlar. Denetim merkezi gerçekten çok kullanışlı, hoş olmuş. En çok hoşuma giden özellik ekran kaydı ve denetim merkezi oldu açıkçası. Başka neler yeni? Şöyle ekrana ilk baktığımda ilk gözüme çarpan hesap makinesinin simgesi değişmiş. Hesap makinesine giriyorum. Tuşlar oval bir hal almış. Şöyle telefonu yan çevirdiğimizde, şu an çeviremiyorum çünkü burası kilitli vaziyette. Şöyle yan çevirdiğimizde daha gelişmiş bir hesap makinesiyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Hesap makinesinin de görüntüsü bu şekilde değişmiş. Bundan da çıkalım. Başka ne var? Burada takvime baktığınızda daha koyu bir şekilde ayın 23'ünü gösteriyor. Şöyle göstereyim size de. Burada. Açalım, içeriğinde takvimde yenilikler olduğunu söylüyor. Ne diyor burada? Siri ile birlikte yönetilebildiğini söylüyor. Yola çıkma zamanını bildiriyor diyor Apple haritayı kullanırken. Konum önerileri var diyor takvimde yeni olarak. Sürdür diyelim. Görünümde çok bir değişiklik yok gibi açıkçası. Şöyle geçelim. Daha koyu, büyük puntolarla yazılmış tarihler. Gelende ne var bakalım. Henüz bir davet yok. Buradan etkinlik davetleri falan görünüyordur sanırım. Takvimimiz de bu şekilde. Burada yaş günleri, ev, iş, iCloud ayarları, tatil ayar planlarınız falan buradan yapılabiliyor. Gmail'im farklı orada. Takvimde bu şekilde. Bunu kısaca geçelim. Bir başka önemli değişiklik de Apple Store'da olmuş. Apple Store'um burada. Apple Store'a bir girelim bakalım. App Store diyeyim. Apple değil de App Store, uygulama Store. Şimdi bugün var en alt solda. Bugüne geldim. Bugün yeni uygulamaları gösteriyor en üstte. Buraya henüz Türkçe desteği gelmemiş. O yüzden İngilizce yazıyor yazılar. Günün uygulaması var burada. App of the Day. Günün uygulaması.
Perşembe gününün uygulaması. Eskiye dair uygulamaları da burada gösteriyor. Bugünü bitirdiğinizde geçmiş günün uygulamalarını da görebiliyorsunuz. Hemen yanında oyunlar var. Oyunlar ve uygulamalar ayrı ayrı kategorize edilmiş burada. Uygulamalar da yine burada. Aynı ekran görüntüsüne sahip zaten. Oyunlara bakalım. Yeni çıkan bir oyunu göstermiş en üstte. Beğendiğimiz yeni oyunlar diyor. Buradan editörün seçtiklerini şöyle sola doğru kaydırarak da görebiliyorsunuz. Popüler ücretli uygulamalar, popüler ücretsiz uygulamaları ayrı ayrı kategorize etmiş. Ve en altta da top kategori diyor. Burada best kategorileri sıralıyor. Aksiyon, simülasyon, bulmaca, macera vesaire. Bunlar da bu şekilde. Uygulamalarda da yine aynı mantık var. Beğendiğimiz uygulamalar, editörün seçtikleri. Yine böyle kaydırarak görebilirsiniz. Popüler ücretli uygulamalar ve ücretsiz uygulamalar olarak yine ikiye ayrılmış. Burada öneriler var. İşte dışarı çık spor yap gibi bir uygulama önerisi var. Hemen yanında başka bir uygulama, yine spor uygulaması. Top kategoriler burada da var yine. Fotoğraf, video, eğlence. Burada kategorize edilmiş. Eğlenceye bir girelim mesela. Eski görünüme benzer bir görünüm var burada. Herhangi bir uygulamaya girelim. Uygulama sayfası nasıl olmuş? Mesela yüklü olmayan bir uygulamaya girelim ben de. Hitman Suikastçı'ya girelim. En üstte fiyatı belirgin bir şekilde yazıyor. <clears throat> Aşağı doğru kaydırdığımda burada da farklılıkları göreceksiniz. Verilen oylamalar büyük puntolar şeklinde 4,5 puan almış. Yenilikler, oyun hakkındaki bilgi. Burada yorumlar nerede acaba, onu merak ettim. Beğeni ve yorum tümünü gör diyor burada. Oraya girelim. Bu şekilde yorumları gösteriyor. Apple Store güzel olmuş arkadaşlar. Bir haber sitesini andırıyor sanki. Bir blog sitesini andırıyor. Ferah, geniş resimlerle. Zamanla gözümüz alışacak bunlara. Güncellemeler de bu şekilde. Update diyor güncelleme yerine. Dediğim gibi henüz Türkçe desteği buraya gelmemiş. Yenilikler bunlar. Apple Store'da aramada böyle. Buradan bir şey arayalım mesela. Ne arayalım? Güncel diyelim. Güncel haberler çıktı örneğin. Arama yaptığımızda arama ekranı da bu şekilde. Apple Store'dan da çıkalım. Şimdi sol üst köşede mesajları görüyorum. Aklıma geldi bu da şimdi. Mesajlar uygulamasında arkadaşlar iMessage'da çok geliştirme olduğu söyleniyor. Bakalım buraya. Turkcell'e bir girelim.
Burada altta gördüğünüz gibi simgeler var. Bu simgelerle neler yapabiliriz? İşte bende scan uygulaması var, tarayıcı. Onunla birlikte resimleri tarayıp tarayıp karşıdakine gönderebiliyorsunuz. Veya İş Bankası uygulaması var. Beni uygulamadan attı. Böyle hatalar olabiliyor arkadaşlar. Henüz kararlı sürüm olmadığı için. Para iste diyor. Buna bastığımda buraya bilgilerimi yazdıktan sonra karşıya istediğim miktarı gönderiyorum. O da onaylarsa yine bir banka hesabına giriş yapmış olması gerekiyor tabii ki. Böylelikle para transferi aramızda gerçekleşmiş oluyor. Yeterli güvenlik önlemleri sağlanabilirse gerçekten güzel bir özellik olacak bu. Bunun dışında örneğin buraya bir şeyler yazdıktan sonra şu ok işaretine sertçe bastığımda efektler geliyor buraya. Üstten ekran diyelim. Böyle farklı yeni eklenen spot ışığı efekti mesela. Balonlar, konfeti yağmuru, kalp, lazer, havai fişek. Bu şekilde yeni efektler eklenmiş buraya da. Gayet güzel görünüyor aslında ama bunlara ne eklenirse eklensin bir WhatsApp olamadı maalesef. WhatsApp alışkanlığımız devam etmekte. Bunun dışında işte birbirinize Apple iMusic üzerine müzik gönderebiliyorsunuz. Bu Forza'dan ne oluyor acaba? Forza'yı tıkladığımda bu Forza spor uygulaması, maç sonuçlarını takip edebiliyorsunuz. Buradan da böyle animasyonlar, formalar gönderebiliyormuşsunuz. Swarm'dan oradaki ifadelerden faydalanabiliyorsunuz. iMessage de bu şekilde kabaca arkadaşlar. Daha sonra bunları ayrıntılı inceleyeceğim. Sizlere vermem gereken bilgileri de aktaracağım. Bunun dışında dosyalar var burada. Dosyalara girdiğinizde iCloud Drive'a giriyorsunuz örneğin. Daha önce yüklediklerim bunlar. Ne zaman yüklediğimi de hatırlamıyorum açıkçası. Bunlar burada kalmışlar. Ne olduğu belirli olmayan bir dosya. Ses dosyası mevcut. iPhone'umda dediğinizde iPhone'unuzdaki dosyaları listeliyor burada. Fakat şu anda hala aktif değil bu özellikler. Ve iCloud Drive'a yüklediğiniz her şeyde evdeki bilgisayarınızla senkronize bir şekilde çalışıp tüm dosyalara erişim sağlayabiliyorsunuz. Onun dışında renk etiketleri mevcut. Kırmızı, turuncu, sarı vesaire gidiyor. En altta önemli dosyalarım diye. Dosyalara böyle etiketler ekleyip buradan kolayca erişim sağlayabilirsiniz.
Son kullanılanlarda henüz bir şey yok. Daha önce bir şey kullanmadığım için. Dosyalarda kısaca böyle. Bunun dışında yeni gelen bir özellik, fotoğrafınızı mesela dosyaları sürükle bırak mantığı iPhone'a nihayet geldi. Örneğin bu dosya diyelim. Bunu bir arkadaşım göndermiş bana. Bunu mesajlara ekledim diyelim örneğin. Bunu buradan tutuyorum. Tuttuktan sonra şu an elimde. Bunu istediğim herhangi bir yere sürükleyip ekleyebilirim artık. Yapamadım. Tekrar deniyorum. Mesajları atalım. Dosya elimde. Çıkıyorum. Kayboluyor. Bunun normalde kaybolmaması lazım arkadaşlar. Tekrar deniyorum. Şu anda elimde. Ama vazgeç dedim. Buraya geldi. Hala elimde. Vazgeç dedim. Geriye geliyorum. Albümler. Bunu buradan taşıyıp mesela albümleri atabilirsiniz. Geri geldim. Favorilerin içine atamıyorsunuz. Instagram'ın içine atabilirim. Neyse, albümler arasında gezdirebiliyoruz da şu ana ekrandan çıkınca da normalde. Heh, şimdi oldu. Elimde kaldı dosya. Bunu nereye atabilirim? Mesela maile girelim. Girdik. Dosya hala elimde. Yeni yaz dedim. Buraya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi buraya dosyayı attım. Veya notlara da bunu bu şekilde ekleyebilirsiniz. Bu da yeni bir özellik olarak gösterelim. Taslağı sil. Maillere girmişken maillerimize bakalım. Posta kutusu klasik görünüm aslında. Sadece buradaki posta kutuları yazıları büyümüş. Tüm gelenler, yine tüm gelenler yazısı büyümüş. Şöyle sola doğru kaydırdığımda aynı eski özellikleri görüyorum. Bir mail açalım. Burada farklı bir şey yok. Sadece yazı boyutlarında ve görünümde çok ufak değişiklikler mevcut. Onun dışında başka ne var acaba? Birlikte keşfedeceğiz arkadaşlar bunları. Ben de henüz yeni kullanıyorum. <clears throat> Sesli notlara girelim, bir değişiklik var mı? Yok, aynı. Onun dışında bakıyorum. Bildirim ekranı var. Bildirim çubuğunu yukarıdan aşağı indirdiğimde böyle iğrenç bir görünüm geliyor. Ana sayfam ekranda, onun üstünde bildirimler böyle alt alta sıralanacak. Yukarı doğru kaydırdığımda daha eski bildirimleri bu şekilde gösteriyor. Normalde olması gereken bu. Hatta şu alttaki ekran görüntüsü olmasa daha iyi olacak.
Sil diyelim. Eskisi gibi siliyor. Ana ekran tuşuna basarak da buradan çıkabiliyorsunuz. Bunu da böylece bitirmiş olduk. Başka neyimiz var? Haritalara bir bakalım. Haritalarda bir değişiklik var mı? Yine burada da yazılar falan farklı. Bir adres arayalım bakalım. Nereye arayalım? Şifa Üniversitesi Hastanesi diyelim tekrar. Yol tarifi al diyelim araba ile. Git diyelim.
Şifa Üniversitesi Hastanesi için yola çıkılıyor.
Şu alttaki ayrıntılı bilgiler eskiden var mıydı açıkçası hiç hatırlamıyorum.
485 bir sokak üzerinde doğuya doğru hareket edin, sonra Aydın Hatboyu Caddesi istikamet.
Tamam, sus konuşma. Bitirdik. Burada da ufak tefek görünüm değişiklikleri var. Benim fark edemeyeceğim düzeyde galiba. Onları anlayamadım şu anda. Farklı olaraktan gezelim. Feedback bu deneme sürümü olduğu için çıkıyor. Geri bildirim yapabilmem için. Başka da arkadaşlar şu anda bir yenilik göremiyorum. Eğer videoyu faydalı bulduysanız aşağıdaki beğen butonunu tıklamayı ve videoların devamından haberdar olmak istiyorsanız yanındaki abone ol butonunu tıklamayı unutmayınız. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey varsa veya bir öneriniz varsa aşağıdaki yorum kısmından da yorum atabilirsiniz videoya. Hoşça ve dostça kalın.